Ne durumdayız albayım?
Değişiklik yok komutanım. Yaranız nasıl? İyi olacaksınız değil mi?
Bırak şimdi benim yaramı. Eğer kaybımızı bulursak hiçbir yara bize acı vermez. Ama eğer kaybımızı bulamazsak işte o zaman benim kabir azabım başlar. Karargaha geçelim.
Emredersiniz komutanım. Kaan.
Kılıç. İstirahat et.
Komutanım?
Komutanım, istirahat mı edeceğiz?
Ama karargâhtan ayrılmayacağız değil mi komutanım?
Ayrılacağız Kürşat. Karargâhtan ayrılıp evlerimize dağılacağız.
Hiçbir şey yapmayacağız yani. Ne yapacağız?
Galip ne olacak komutanım? Kardeşimize ne olduğunu bile bilmiyoruz. Bu vaziyette nasıl istirahat edeceğiz? İzin verin kalalım burada.
Arkadaşlar, almadığım bir emri size veremem, bunu biliyorsunuz. O yüzden bunu yapmayın.
Babalar, Galip Astsubay zorda. Allah korusun. Ya şehit düştü ya da o namussuzların elinde. Ama onu bulmanın yolu oraya gitmek değil. Onu bulmanın yolu harekat merkezinden haber beklemek. Harekat merkezindeki babalar şimdi Allah ne verdiyse saldıracak. Görüntüler, İHA'lar, ses kayıtları, ne varsa. Sonra bir ipucu bulacaklar. O ipucu bulununca da burada kimseyi bağlasan durmaz zaten. O yüzden evlere gidiyoruz. Başucumuza telefonu koyup emir bekliyoruz. Yapacak başka bir şey yok.
Hadi Kılıç.
Uyumadın mı sen? Hadi kalk bir şeyler yiyelim.
Bulaşık sırası ondaydı. Bulaşık sırası Galip'teydi.
Ben onun bulaşığını yıkamak istemiyorum abi. Geri zekalı buraya gelecek. Kendi bulaşığını kendi yıkayacak. Herkes kendi bulaşığını kendi yıkayacak. Galip gelip bulaşığını yıkayacak. Murat Teğmen gelecek. Çorabımı çalacak. Yastığımı yürütecek. Herkes kendi işini yapacak abi. Çok mu şey istiyoruz lan biz? Ha İlyas? Bir şey istemiyoruz ki. Galip burada olsun. Yanımda uyusun. Murat abi burada olsun. Turan abi burada olsun. Burak Teğmen burada olsun.
Emre tamam.
Çok mu şey istiyoruz İlyas biz?
Tamam.
Ama yoklar. Çok mu bir şey istiyoruz abi biz?
Tamam.
Çok mu bir şey istiyoruz? Bir istemiyoruz abi biz. Allah belalarını versin. Yoklar abi. Yoklar. Allah belalarını versin.
Emre! O herif benim kredi kartımı mahvetti. O Galip bunu ödeyecek. Ben bunu o Galip'e ödeteceğim, tamam mı? O adi herif buraya gelecek ve yaptığını ödeyecek. Şimdi gidip çayımızı içelim hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.